Arkadaşlar NDNG Recep Eren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Deniz'le birlikte Stickman Warriors oynayacağız. İlk başta yanımızda çerez yok tabii ki. Arkadaşlar PewDiePie videoları da gelecek. PewDiePie. Bugün bayağı geliştirdik. Şu an 17 leveliz değil mi? Bu acayip güzel. Continue. Bir bölümde takılmıştık Deniz, devam hadi.
Eren adamlara karşı baya bir şey olacak.
Ben maviyim, yeşil Deniz.
Evet arkadaşlar.
Oh, oh, oh.
Ya, lan
İnşallah
Lan oha.
nasıl olur?
Deniz yeşil değil mi abi?
Geberim.
Geber. Lan gebereceğiz.
Geberim. Al sana.
Çarpı işareti Deniz yeşil, Eren mavi olduğuna göre çarpı oluyor değil mi?
Al sana. Ölüyorum.
Ya nasıl olur ya?
Oha. Lan.
Deniz ölme sakın ha.
Deniz şu griler. Ay geberim.
Lan ölmek üzereyim.
Ya Deniz sakın ölme, kafana habire vuruyorlar.
Ben geliyorum. Kafana vururlar.
Kafasına habire vuruyor abi.
Aha bir tanesini öldürdüm ben. Aa ben de öldüm.
Kafama.
Abi ben de öldüm. Böyle bir şey olamaz.
Abi.
Abi. Lan kaç. Lan benim parçalarımla niye oynuyor?
Onu satayım.
Aa geberdim geberdim geberdim.
Oo. Aa, geberdim abi.
Kafana koydular. Koydular.
Ya.
Aa.
Ya kafama koymayın.
<laughs> Gelip yoga yapıyorlar lan çocuklar.
<laughs>
Arkadaşlar kaybettiler.
Çocuklar yoga yapıyorlar lan.
Resmen yok.
Denizle yoga.
Benle yok.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Bu sefer ilk önce ben olacağım iki bar. Ay ne iki bar? Eren.
Lan gelme.
İlk önce ben öleceğim.
Gelme üstüme.
İlk önce. Geliyorum.
Tuşlar Deniz bıraksan ölürsün.
Lan!
Lan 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 lan.
Deniz tuşları bıraksan ölürsün.
Bıraktım.
Onlar sana vurana kadar.
Deniz aha. Allah 3 tane büyük adam.
3 tane var.
Boylarınız büyük olan. Aa Deniz'i de öldürdüm. <laughs>
Senin kaf... Ya bu gel gerçek dost. Eren.
Benim canım mı azdı acaba?
Eren.
Oh.
Eren Allah rahmet eylesin.
<laughs> Lan parçalarımla oynama. Lan parçalarımla oynama lan.
Allah rahmet eylesin.
Ya.
Biz bunları yenemeyeceğiz.
Arkadaşlar.
Çok komik.
Yine kaybettiler.
Çok komik.
Evet bir şey diyebilir miyim? Bu sefer umarım ilk önce ben ölürüm.
Deniz tuşları bıraksan hiç ellemesen ölürsün.
Hadi. Ya hayır biz öldürmeye... Oha. Deniz gelir gelmez bunlar biraz şey kaçmadı mı?
Evet.
Aynen.
Oo, çek wow down you you.
Ya nasıl öyle dönüyor?
Tek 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 gelin lan. Tek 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 gelin lan.
Hayır.
Ya tek tek gelin ananızı satayım.
Oo, Deniz hiçbir şey.
Oh! Deniz! Deniz niye bana dalıyorsun?
Oo, Deniz aferin.
Oo!
Double kill. <laughs> Lan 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 lan.
Double.
Kafalarına vurun.
Magnum. Magnum çikolata.
Bak ne yapıyor? Ne yaparsan yap.
Bravo.
Kafana ellemelerine izin veririm.
Eren sus.
Kafana.
Eren Allah senin belanı. Tam bakcandan geldi bana. Eren bir tanesini öldürürsen beni alkışlayacaksın.
<laughs> Ama öldürebilirsin. <laughs> Deniz sen kafa atıyorsun ama sen ölüyorsun. Böyle bir şey yok. Adamların kafa... Lan gelme gelme üstüme.
Gelmeyin, sizi öldüreceğim.
Gelme üstüme.
Ve söveceğim sizi.
Gelme üstüme. Lan gelme lan.
Abi.
Abi ben çok pis dayak yedim.
Lan.
Lan.
Abi ellerin niye kızardı?
Anasını sattığımı
Oğlum.
Abi niye ellerin kızardı?
çocukları. <laughs>
Çok dayak yemekten.
<laughs>
Eren sus.
Ver lan şundan.
Abi.
Güçlenen adam.
Eren. Beni çok çok fena öldürecek. Ya ananı sat.
Ver şunu. Namını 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 namını.
Eren boşuna uğraşma. Bir tanesini öldürdüm ve bir tanesini öldürdüm ve
Ana! <laughs> Bir tane <laughs> bakmadan adam öldürmek çok basit. Şimdi kaçarak öldüreceğim.
seni
İmdat! Kafama vurma şerefsiz.
ne yapıyor?
No.
<laughs> Ben burada <laughs> işiyorum.
Ya çıkın.
İpime dokunan <laughs> geber.
Tamam çok fazla öldürüyorum.
Double kill!
Bana niye vuruyorsun mal?
Of!
Double King geliyor hanı. Ama Double King değil işte.
Pipimizi açtı. Double kill!
Uçtu neden?
Uçan adam.
Deniz.
Double kill, double kill.
Deniz.
Nereden Allah belanı vermiyor. What's
Yavaş.
<laughs>
<laughs>
Eren çıldırırsa.
Bir kere kafama işte böyle.
Ya yok ya. Bu 5. kaybedişimiz. Yiyorsa benimle boks turnuvasına gel.
Ya hayır boks olmasın.
Ben Bon'um. Sen de İpmen. Var mısın?
Ben ne?
İpmen. Sen Bilmezsin, Deniz biliyor değil mi?
Evet. İyi, ben şu Joje'ye dedim.
Bak şu mavi benim, şu yeşil ses.
Çorba gibi.
Gelme lan. Gelme.
Gelirim.
Üstüme. Ya ya ya. Ya. Oh yeah.
Ah! Hoş, hoş, hoş.
Ben Ip Man.
İbmen benim.
Ben Ip Man.
İbmen benim.
O zaman ben Bon.
O zaman bom benim.
Filmlerden örnek getirdiğimiz karakterler. Kan ve Kemik ve Ip Man'deki. Lan uçma uçma.
Lan! Bon gel bakalım buraya.
Oo, Deniz kazandı.
Seni vururum.
Şimdi benim vuramazsın.
Vururum. Neden? Ha.
Ben böyle oturacağım.
Neden?
Al lan. Al lan kafana kafana. Kafana kafana.
Lan!
Kafana kafana.
Hoppa! Kafana tekmeyi bastım.
Organ baby.
Kafana kazmayı geçiririm.
Oh my
Ya bir git ya abi.
God.
Oh my god. Oh my god. Ayağımı düzeltiyorum. Geliyor. Lan! <laughs>
Bam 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 bam.
Of kafana kafana.
Lan çok pis örüyorum. İşaretlere bak. 5 sağ o o o o o o o.
Fıstık.
Seni ya bir sus ya İkbal.
Fıstık.
İkbal. Ay seni çok fena öldüreceğim Eren.
Ben vurup vurup kaçıyorum.
Eren seni öldüreceğim.
Abi.
Yok yok. Kamerayı kapatırım.
Abi.
Yok yok.
Abi. Bir de vardı diye.
Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere.
Abi.
Ya.
Bye.